Bize ekmek yoksa size huzur yok. Bize ekmek yoksa size huzur yok. Bize ekmek yoksa size huzur yok. Bize ekmek yoksa size
Sorunları. Hakkımızı alana kadar burada kalacağız arkadaşlar. Bugün 3 saat, yarın yönetim cevap vermezse yarın farklı bir yol. Yani maddelerimizi alana kadar devam edeceğiz arkadaşlar. Haklarımızı alana kadar da devam. İşçilerin birliği sermayeyi yenecek. Milyonların verdiği geçim savaşı ile ilgili olarak bugün Türkiye Büyük Millet Meclisi olağanüstü toplanıyor. Meclis olağanüstü toplanırken biz susmuyoruz. Türkiye'nin dört bir yanında riskli işçilerin sesi yükseliyor. Bugün işçiler konuşacak. Bugün herkes işçileri dinleyecek. Çünkü ne zorluklar yaşadı.
Çıkarken uçak bileti, otobüs bileti gibi bazı nedenler isteniyor. Kadın arkadaşlarımızın kazanılmış olan hakkı var. O hakkın üzerine uygulama saatleri, günleri olduğunda şu gün şu gün kullanamazsınız, bugün kullanamazsınız diye bazı müdürlüklerde baskı görülüyor. Kitap, tiyatro hakkımız toplu sözleşmede olmasına rağmen bu haklarımız Ocak ayından verilmesine rağmen hala uygulanmadı. Bu uygulamaların neticesinde iş kollarında düzensizlik var. Herkes afiş personeli olarak bordrosunda görünüyor, iş kolunda başka bir birimde görünüyor. Bunların düzenlenmesiyle alakalı toplu sözleşmemizdeki olan maddelerin uygulamamasından dolayı saat 8 ile 11 arasında iş bırakma eylemi.
Yeter artık. Geçinemiyoruz. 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 Yeter artık. Bitsin bu suskunluk. Havaya kalksın yumruklarımız. Bizler bunu hak etmiyoruz. Bu ülkenin tüm değer ve güzelliklerini üretiyoruz ve hakkımızı istiyoruz. Zengini daha zengin, yoksulu daha yoksul yapan bu düzene karşı sesimizi yükseltiyoruz. Gelirde adalet, vergide adalet istiyoruz. KDV, ÖTV gibi adaletsiz dolaylı vergiler düşürülsün. Gelir vergisi tarifesi ilk dilim oranı ücretlerinde %10 düşürülsün. Vergi tarife dilimleri arttırılsın. Ücretlerden ve tükettiklerimizden değil, kardan, ranttan daha fazla vergi alınsın. Az kazananın az, çok kazananın çok vergi ödediği bir düzen kurulsun. En düşük emekli aylığı asgari ücret düzeni çekilsin ve tüm emekli aylıkları bu oranda arttırılsın. İşçi sınıfının yaşadığı gelir kaybı telafi etmenin en önemli yolu sendika ve grev hakkıdır. Bu hakların kullanımı önündeki tüm engeller kaldırılsın.
Direne, direne kazanacağız.